Mümine teyze, sen başlattın buradaki süreci.
Evet.
Bir gün geldin bana dedin ki ya oğul biz buradaki yerlerimizi satamıyoruz, oturamıyoruz da gittik başka yerlere gittik.
Evet.
Nasıl başladı o süreci sen daha iyi hatırlarsın.
Birçok komşuyla beraber birleştik. Birçoğu zaten evlerinde oturamadığı için ki durumu olan ev aldı gitti, olmayan kiraya çıktı. E biz istiyoruz ki ana baba ocağını terk etmeyelim. Ben de terk etmek zorunda kaldım.
Evet.
Hani tekrar böyle bir güzellik, bir kentsel dönüşüm olup da dikili hani daireler olursa herkes eminim ki baba ocağına tekrar gelecek.
Evet, senin hatıraların var.
Evet, ana baba ocağım. Orada büyüdüm, doğdum.
Ee, buraya gidip geldiğini ifade ettin. Burada oturmak istiyorum ama uzaklara gittim e, demiştin.
Evet.
O zaman ben de ya komşularını topla gel bakalım dedim. Eğer komşuların da sizin gibi düşünüyorsa bu işi yaparız dedik Allah'ın izniyle.
Evet. Evet.
Hamdolsun şimdi komşularınızın yüzde yetmişiyle anlaştık. Büyük bir mesafe kat ettik.
İnşallah.
Şimdi geldik e, yıkma vaktine.
İnşallah.
Şimdi inşallah bugünlerde buradaki diğer binaları da yıkmaya başlayacağız. Burası sizin hatıralarınızı yeniden canlandıracağınız bir yer olacak inşallah. Hem böyle güvenle oturabileceğiniz yer olacak.
Evet, evet.
Buraya bir büyük park yapacağız. dört bin metreye yakın bir parkımız olacak.
Evet.
Dolayısıyla orada arkadaşlarınızla, torunlarla, çocuklarla da vakit geçirilecek bir e, mekan olacak burası.
Evet.
O zaman herkes gıptayla bakacak.
Bir an önce olsun ki millet görsün. Olamaz, yapamazlar diyenlere de cevap olsun.
Cevap olsun. Tamam. Bu işin mimarı sensin. Kıymetli hemşehrilerim, şu anda Davutkadı mahallemizdeyiz. Yıldırım'ı yıkarak, yeniden yaparak güzelleştirmeye devam ediyoruz. Davutkadı mahallemizde yirmi bir bin dört yüz elli metrekarelik bir alanda imar uygulaması gerçekleştirdik ve burada uzlaşma görüşmelerini büyük ölçüde tamamladık. yüzde yetmişin üzerinde bir uzlaşma oranını yakaladık ve şu anda da bölgede e, tahliye sürecini yürütüyoruz. İnşallah Eylül ayı içerisinde de yapım ihalesine çıkacağız. E, iki bin yirmi üç yılı içerisinde burada kentsel dönüşüm çalışmalarımız e, ayaklanmaya başlayacak. yirmi bir bin dört yüz elli metrekarelik Davutkadı kentsel dönüşüm alanımızda mevcutta doksan altı bina, iki yüz yetmiş sekiz bağımsız bölüm mevcut. Bunların iki yüz otuz sekiz tanesi e, konut olarak e, kullanılmış. Biz yeni yaptığımız projeyle birlikte bölgeye iki yüz otuz sekiz yeni depreme dayanıklı, konforlu konut üretmiş olacağız. Bununla birlikte yaklaşık dört bin metrekarelik de bir yeşil alanı bölgeye kazandırmış olacağız. Yine hem İncirli Caddesi'nin genişlemesi hem Ortayol Caddesi'nin genişlemesi de e, Davutkadı Kentsel Dönüşüm Projesi ile elde edeceğimiz diğer iki e, kazanım olacak.
Yıldırım Belediyesi olarak yaptığımız tüm dönüşümlerin ayırt edici bir özelliği var. Biz dönüşümle birlikte sadece eski binaları yıkıp yerine yeni binalar yapmakla kalmıyoruz. Tüm dönüşüm projelerimiz imar uygulamalarıyla birlikte gerçekleştirildiği için yeni sosyal yaşam alanları kazanıyoruz. Kimi yerde bulvarlar, sağlık alanları, yeşil alanlar, kimi yerlerde de okul alanları, e, otopark alanları, eğitim alanları, spor alanları kazanıyoruz. Bu bölgede yaptığımız çalışmayla hem Ortayol Caddemizin hem İncirli e, Caddemizin genişlemesini sağlıyoruz. Aynı zamanda da dört bin metrekarelik büyük bir yeşil alanı bölgemize kazandırıyoruz.
E, burası benim doğup büyüdüğüm mahalle. Boydan boya. Arkası önü her tarafı konu komşumuz var. E, bu eski yerlerin oturulacak yerleri kalmadığından dolayı komşularla birleşip bir kentsel dönüşüm olabilir mi acaba diyerek e, belediye başkanımıza rica ettik. E, o da sağ olsun kendi, bizi kırmadı. Baktılar, gördüler. Olumlu cevap verdiler. İnşallah burası olacak. Başkanımıza da teşekkür ederiz. En yakın zamanda inşallah burası güzelleşecek.